Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle 7. sınıf Sosyal Bilgiler Dersi 2. dönem 2. yazılı 4. senaryo sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar, Ahi Teşkilatı Ahi Evran tarafından 13. yüzyılda Türkiye Selçuklu Devleti döneminde ortaya çıkan Osmanlı Devleti'nin kurulmasında önemli görevler üstlenen esnaf ve sanatkarlardan oluşan birliğin adıdır. Ahi Teşkilatı'nın temeli insan oluşturmaktaydı. Ahiliğin amacı kişiyi hem iyi bir meslek sahibi yapmak hem de toplumsal kurallara uyan faydalı bir insan olarak yetiştirmekti. Buna göre Ahi Teşkilatı'nın hangi alanlarda etkili olduğu söylenebilir. Arkadaşlar şimdi mesela Osmanlı Devleti'nin kurulmasında önemli görev üstlenmiş demiş. Bu nedir? Siyasidir. Peki arkadaşlar, temeli insan oluşturmaktaydı. Temeli insan oluşturmaktaydı ve kişiyi hem iyi bir meslek sahibi yapmak hem de toplumsal kurallara faydalı bir insan yetiştirmek. Burada nedir arkadaşlar? Sosyaldir. Yine meslek sahibi yapmak nedir arkadaşlar? Ekonomiktir. İkinci soru, aşağıdaki tabloda belirtilen her iki meslek grubuna 3 örnek veriniz demiş. Birincisi geçmişte yapılan ancak günümüzde önemini kaybeden meslekler. Arkadaşlar mesela artık kalaycılık yapılmıyor. Veya nalbantlık, yani atnalı mesleği yapılmıyor. Yine sepetçilik, süpürgecilik, bunlar artık yapılmayan mesleklerdir arkadaşlar. Peki ikincisi teknolojinin gelişmesiyle ortaya çıkan ve geleceğin meslekleri olarak bilinen meslekler. Bunlar da arkadaşlar mesela yapay zeka mühendisliği. Yine bunun yanında bilgisayar ya da yazılım mühendisliği. Yine robotik mühendislik. Bunlara örnektir arkadaşlar. Üçüncü soru, demokrasi ve insan haklarının gelişim aşamalarına 4 örnek verin demiş. Arkadaşlar geçmişte mesela en dikkat çekici olay nedir? Magna Carta olayıdır. Bu ilk demokrasi hareketlerinden birisidir mesela. Yine Fransız insan ve yurttaş hakları bildirgesi. Bunlara bir örnektir arkadaşlar. Bir diğer arkadaşlar insan hakları evrensel bildirgesi.
Bunun yanında arkadaşlar Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi bunlara örnektir arkadaşlar. Dördüncü soru, Atatürk'ün Türk demokrasisinin gelişmesi için yaptığı çalışmalar nelerdir? Bu çalışmalardan 4 tanesini yazın demiş. Arkadaşlar birincisi mesela TBMM'nin açılması. Yine Cumhuriyet'in ilanı, saltanatın kaldırılması, kadınlara seçme, seçilme haklarının verilmesi. Bunlara nedir arkadaşlar? Birer örnektir. Beşinci soru arkadaşlar, aşağıda verilen özelliklerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hangi niteliği ile ilgili olduğunu altına yazın demiş. Yönetme gücünün millete ait olması, yöneticilerin seçimle iş başına gelmesi arkadaşlar bu demokratik devlettir. Din, vicdan, özgürlüğün olması, devlet ve hukuk kurallarının dine dayandırılmaması arkadaşlar bu laik devlettir. Ders kitaplarının ücretsiz dağıtılması, çocuk, kadın ve yaşlıların devlet güvencesinde olması sosyal devlet olduğunun göstergesidir arkadaşlar bu. Herkesin kanun önünde eşit olması, herkesin kanunlara uymak zorunda olması, bu da yine hukuk devleti olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Altıncı ve son soru arkadaşlar, aşağıda logoları ve bilgiler verilen uluslararası kuruluşlar hangileridir yazın demiş. Çocuk haklarının korunması, çocukların temel ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla kurulmuştur arkadaşlar. Bu görseli de bilelim. UNICEF'tir. FAO yani arkadaşlar dünyada açlığı ortadan kaldırmak, beslenme koşullarını iyileştirmek amacıyla kurulmuştur. Bu da arkadaşlar Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Teşkilatı ve kuruluş amacı insanların en yüksek sağlık düzeyine erişebilmelerini sağlamaktır arkadaşlar. Bu da WHO'dur. Yani Dünya Sağlık Örgütü. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.